Ona göre de en son sayımızı değerlendiririz.
Tamam.
Bu yolda ilerlemesi gerekiyor. Ben bunu baştan belirtmek istiyorum. Başlayacağız. Grubu ben aktifleştirmeye çalışacağım arkadaşlarımın da desteğiyle. Onlar da bugün katılım.
Alanımız burası. Şimdilik bu kadarız. O zaman bugün eğitmenlik yapıyorum, evet. Aynı zamanda eğitmenlik de yapıyorum. Şimdi kadın gruplarıyla birlikte, yani amatör kadın gruplarıyla birlikte çalışıyoruz. Bunlar aslında farklı deneyim ve yaş gruplarıyla gelen kadınlar. Onlarla birlikte bir oyun çıkartacağız. Bu aslında beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü biraz içimizdeki ve kendimiz olabilmenin, yani kadın olabilmenin bu coğrafyada ya da işte buna benzer coğrafyalarda kendimizi ifade edebilmenin, özgürlüğün dilini arayacağız birlikte. Bu süreçte beni çok heyecanlandırıyor. Almamış insanlar yani kendilerini ifade etme becerileri onlar için çok önemli ve birleştirici bir güç oluştursun istiyorum. Kendi içlerine yöneldikleri bir oyun. Kendilerini ifade edemedikleri duyguları, düşünceleri anlattıkları bir oyun olacak. O yüzden aslında bu süreç onları geliştirecek ve dönüştürecek ve diğer izleyen insanların da, yani kadınların da bir ufkunu açması, özgür ifade edebilmesini ve bir bağımsızlık üzerinden aslında ilerleyeceğimiz bir konu olacak. Hale gelecekler. Her şeyden önemlisi hani birbirleriyle, birbirimizle kurduğumuz bağ, o dayanışma, özellikle şeyi çok önemsiyorum, dayanışma ruhu. Çünkü kadınlar da birbirine karşı daha yargısız. Sesleri, bedenleri, ifade etme yetileri kesinlikle daha çok gelişecek. Birbirimizle kurduğumuz iletişim, yani önce hem cinsimizle, kendi kadın kadına, bu çok önemli bir şey aslında. Larımızı aslında bir o blokelerimizi kaldıracağız, o perdelerimizi kaldıracağız. İfade gücü çok önemli. Zaten ilk konu olarak şu başlığı alıyorum. Özgür ifade ve birleşmek, hani birleşerek özgür ifade edeceğimiz bir alandayız ve bu alanda kendimizi göstereceğiz. Temel eğitim olarak diksiyon, yani güzel konuşabilme, kendilerini ifade edebilme, onu ifade ederken bedenlerine nasıl yansıdığı, o bedenine, yani ifade ederken bedenimiz nasıl beden dili, evet, nasıl hareket ediyor.
Beden dili kontrolü değil mi?
Bu çok önemli. İletişim zaten başlı başına. Uyum, yani birbirimizle kurduğumuz, ekip ruhuyla kurduğumuz bir uyum, o dayanışma ruhu, bunları katacak.
Oyunumuzun adı Evet, Hayır, Doğru Yanlış oyunu. İse yer değiştireceğiz. Herkes birbiriyle yer değiştirecek. Evetse. Hayırsa oldu. Kim için evetse değiştiriyor.
Ben hayır.
Giymeyi seviyorum. Şey çok önemli burada. Spor ayakkabı giymeyi severim. Bir kez bana sordun. Bir kez dedim ama. Hayat.